Buradaymış. Çiçek onlar, çiçek. Ayı buradaymış. Buradaymış ayıcık. Ayı var. Ayı var. Evet. Hayır, hayır, hayır. Hadi bakalım.
Orada var mı içeride ayı? İçeride ayıcık var mı? Bak tepede de var ha, tepede. Bak Maya, bak yukarıda da var bak. Bak yukarıda var. Burada var, gördün mü? Kafesin üstünde var. Gördün mü?
Hep öpücük öp. Çıp çıp çıp.
Bak ördekler varmış burada da bak bak. Bak, burada ördekler var bak. Bak. Ay ördekler gitti. Bak. Bak ördekler orada bak. Bak bak ördekler orada bak.
Yıkanıyorlar, yıkanıyorlar.
Bıcı bıcı yapıyor. Bıcı bıcı yapıyormuş onlar. Bıcı bıcı Maya gibi. Maya nasıl bıcı bıcı yapıyor?
Çıp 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 yüzüyorlar. Çıp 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 çıp.
<laughs> Al, al. Al, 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 al. Oyna.